Arkadaşlar merhaba. Şimdi sayı basamakları. bir. Elimde iki yüz kırk beş sayısı var. Sayı değeri isterse direkt hocam yüzler basamağı ikidir, onlar basamağı dörttür, birler basamağı beştir. Direkt sayıların kendileridir. Basamak değeri isteyildiğinde ise birler basamağı beştir, onlar basamağı kırktır, yüzler basamağı iki yüzdür diyeceksiniz. Şimdi burada ikinci kavramımız pratik bilgi. üç yüz yetmiş dörtü on bire bölerken baştaki de sondaki ortayı veriyorsa direkt cevap baştaki ile sondakidir. Yani otuz dörttür. Bakın otuz dört yazıyorsunuz. Diğer bir deyişle on bir ile çarpmanın yöntemi şudur güzel arkadaşlar. üç ile dördü yazarken araya biraz boşluk bırakın. Toplamını araya yazın. Peki toplamı bir, yani iki basamaklı olursa ne yapacağım? Bak burada örneğini vermişim. Şimdi ne yapıyorsun? yediyi yazıyorsun. altı ile yedinin toplamı on üç. Elde var bir. Onu da altıya ekliyorsun. Diyorsun yedi yüz otuz yedi oldu. doksan dokuza bölmenin kısa yolu. Ortadaki sayı dokuz olmak zorundadır. Baştaki ile sondakinin toplamı da dokuz olmalı. Şimdi nasıl böleceğim doksan dokuza? Şöyle güzel arkadaşlar. yirmi yediyi dokuza böldüm üç. iki yüz doksan yedinin doksan dokuza bölmesi nedir gençler? üçtür. Bakın burada diyor ki sonuç tam sayıdır. Ne dedim doksan dokuza bölmenin kuralı? Ortası dokuz olmak zorunda ve baştaki ile sondakinin toplamı da dokuz olması lazım. Bakın ne oldu? altmış üçü dokuza bölerseniz bunun sonucu ne olur gençler? yedi olacaktır. Biz bunu sayı basamaklarında kullanacağız. Çözümleme. Biz neyi biliyoruz? Bak biz buna birler basamağı diyoruz. Buna da onlar basamağı diyoruz. Nasıl yazacağız? on tane A artı B. Bu bildiğimiz şeylerdir. Pratik şeyler vereceğim. Bu da keza öyle. Bir yüzler basamağı, onlar basamağı, birler nasıl yazıyorsunuz? yüz A, on B artı C. Bunu artık herkes biliyor. Burada güzel arkadaşlar tek tek çözümlemeyeceğiz. Bakın burada on A var. Burada ne var? bir A var. Ne etti? on bir A. Burada on B var. bir B daha on bir B var. Yani sen bunu gördüğünde direkt on bir çarpı A artı B yazman lazım. Hiç zaman kaybetmeden direkt bunu yazacaksın. Bakın gele gelelim buraya. on A'yı görüyorsun. Buradan bir A'yı çıkarttık. Ne çıktı? dokuz A. Burada bir B var. Burada on B var. birden on çıktı. Eksi dokuz. Hemen bunu gördüğünde ne yapacaksın? Hocam dokuz parantezden alacağım. A eksi B'yi yapıştıracağım. Gel gelin buraya. Bak yüz A.
on A bir A ne çıktı? yüz on bir A. İnan ki yüz on bir B de çıkacak, yüz on bir C de çıkacak. Hiç düşünmeden de yazabilirsin. Bak yüz on bir. Bak yüz on bir. Her birinden yüz on bir tane varsa direkt böyle yazabileceğiz. Bakın burada ortadakiler garibanlar gider. Değil mi? Burada yüz A var. bir A çıktı. doksan dokuz A çıktı. Burada bir C var. yüz C var. Eksi doksan dokuz C oldu. Bunu gördüğün gibi doksan dokuz parantezine al. A eksi C'ni yapıştır. Bakın arkadaşlar burada hızlı olmanız lazım. Bak burada ne var? bin A var. Burada ne var? on A var. Çıktı. dokuz yüz doksan A var. Gariban B'ler gider. C'ye bakıyorum. on C var. bin C var. Hemen aynısını yaz. Hiç düşünmeden dokuz yüz doksan C. D garibanlar da gider. İfademiz bu kalır. Şimdi bir diğer açılma yöntemini öğreteceğim gençlerse. Bazen tam açmamız gerekmeyebilir. Mesela ben C'den kurtulmak istiyorum. Ben bu ifadeyi şöyle yazamaz mıyım? A, B sıfır artı C yazabilirim değil mi? İşte bu A, B sıfırı şöyle de yazabilirim. on tane A, B artı C. Yani sadece C'den kurtulmak için on ile çarpacağım. Örneğin C D'den kurtulmak istiyorsam yüz ile çarpacağım. Bak yüz tane A B artı C D diyeceksiniz. Bakın burada diyelim ki ben A B'den kurtulmak istiyorum. Ne yapacağım gençler? yüz tane A B yazıyorum. Artı A B'yi özgür bıraktım. E yüz tane var. Bir tane var. Ne etti? yüz bir tane A B etti. Bak beşten mi kurtulmak istiyorsun? Hocam on tane A B artı beş. Bir tanesinden kurtulmak on. İki tanesinden kurtulmak yüzdür. Hocam nereden anlayacağız bir tanesinden kurtulacağız, iki tanesinden kurtulacağız? Güzel arkadaşım, soruda sırıtacaktır. Merak etme. Bak mesela ben burada beşten kurtulmak istiyorum. beş yüz artı hemen A B'yi çözümlemiyorum. Direkt yazıyorum. Mesela yirmi dörtten kurtulmak istiyorum. iki bin dört yüz yazıyorum. Sonra A B'mi yazıyorum. Bakın şimdi kavrama geçiyorum. Bakın bu birler basamağı, bu onlar, bu yüzler. Bunu biliyoruz. Eğer bak cümle bu. Bir birler basamağını bak bir yazmışım görüyorsunuz. Birler basamağını diyor üç artır. üç kere bir üç artı üç diyorsun. Bak arttır deyince artır. iki artır kimi? on. iki kere on yirmi eder. yirmi artı. Yüzler yüz deyince yüz değil mi? Hocam bir azalt bir kere yüz yüz eksi yüz olacak. Sonuç ne oldu gençler? Bakın burası eksi seksen eksi yetmiş yedi azaldı sonuç. Soruda ne diyor? Diyor ki mesela bunlardan bir tane mi vermiş? Hocam eksi yetmiş yedi azaldı. Diyor ki üç tane sayımız var. üç tane üç basamaklı sayı var. O zaman bunu bulduktan sonra bunu üçe çarpacaksın.
Bir diğer kavram gençler. Şimdi bize desek ki iki basamaklı en büyük sayı, iki basamaklı en küçük sayı veya benzeri şeyler. Her zaman aklında sayı doğrusu olacaktır. Hocam bak burada sıfır var, burada yüz var, burada eksi yüz var. Tamam. Şimdi iki basamaklı en büyük sayı deyince hop doksan dokuz. İki basamaklı en küçük sayı deyince hop eksi doksan dokuz diyorsun. Güzel arkadaşım, sayı doğrusu kafanda canlı olacak. Ha desek ki iki basamaklı efendim pozitif en küçük, sıkıntı yok, on dersin. Negatif en büyük, hemen eksi on diyeceksin. Bu sayı doğrusu kafanda canlı olması lazım, yoksa karıştırırsın. Çoğunuz şunu der. İki basamaklı en küçük sayı on değil arkadaşım. İki basamaklı en küçük sayı burada. Eksi doksan dokuzdur. Bazen rakamları farklı diyecek. Birçok şey söyleyecek. Her zaman sayı doğrusunu sen çiz. Diyor ki ifadesi kaç basamaklıdır? Şimdi ben hiç düşünmeden önce pratik yolumu vereyim. Ama sonra sana ispatlayacağım. Bak pratik.